Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Avrupa'nın ve dünyanın en gelişmiş şehirlerden biri haline getirmek için dev projeleri birer birer İstanbul için hayata geçiriyoruz. Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul Havalimanı, Ankara-İstanbul Hızlı Tren Hattı, İstanbul-İzmir Kuzey Marmara Otoyolları gibi doğrudan İstanbul'a ve İstanbullara hizmet eden dev eserleri olarak tarihte yerini almıştır. Bütün bu adımlar birbiri ardına gelirken şehirlerimizin yaşam kalitesini artırmak, halkımızı trafik sıkışıklığından kurtarmak, çevreci ulaşım çözümleriyle hem doğaya hem de şehir yaşamına katkı sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Dünyanın en büyük ve en güzel şehirlerinden İstanbul'da kent yaşamını her geçen gün daha konforlu hale getirmek üzere şehir içi raylı toplu ulaşım altyapısının gelişmesi için çok önemli projeleri hayata geçiriyoruz. Başakşehir, Çam ve Sakura Hastanesi Kayaşehir metro hattı özellikle alternatif bir ulaşım güzergahı oluşturması açısından ayrı bir önem arz etmektedir. Bugün burada incelemesini yaptığımız projemiz kapsamında 43.729 metrekare kapalı alan imalatı ve 9.923 metre ray imalatı yapacağız. Başakşehir, Çam ve Sakura Hastanesi Kayaşehir metro hattı projemizi bu yılın sonunda halkımızın hizmetine sunmayı planlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde memleketimize ve İstanbul'a hiç durmadan hizmet etmeye devam edeceğiz.